Kıymetli kardeşlerim, helal deyince sadece yediğimiz içtiğimiz değil. Haram deyince de sadece yediğimiz içtiğimiz değil. Helal ve haram hayatın birçok safhasında var. Değil mi? Ticaretin helali var, haramı var. Sokaklarda yürürken gözümüzün helali var, haramı var. Dinlediklerimizin helali var, haramı var. Konuştuklarımızın helali var, haramı var. Yani olayı hep daha çok lokma üzerine bazen yoğunlaşıp kalıyoruz ki o noktada da zaten büyük bir, hepimiz bir kriz yaşıyoruz yani. Kazandıklarımızın, yediklerimizin, içtiklerimizin ne kadarı helal, ne kadar şüpheli ve haram noktasında da ayrıca bir problem yaşıyoruz ama helal ve haramı sadece oralara hasretmemek lazım. Evet. Gözlerimiz bir harama bulaşıyor mu? Dilimiz bir harama bulaşıyor mu? Kulaklarımız harama bulaşıyor mu? Parmaklarımız haramlara dokunuyor mu? Değil mi? Bütün bu alanlarda bizim dikkatimiz gerekiyor ve bu dikkate göre de hayatımız farklı şekilde e, şekilleniyor. Belki lokmanız çok helal oluyor ama gözleriniz harama bulaştıysa o helal lokma yetmiyor yani sizin huzurunuzu sağlamak için. Gözünüzün haramı midenizin helaline karışıyor. Orayı da etkiliyor. Dilinizin haramı, evet, midenizin helali bile olsa orayı bozuyor. Onun için helali bir bütün olarak, haramı yine bir bütün olarak düşünmek gerekiyor değerli kardeşlerim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haram olduğu bilinmeyen fakat haram olma ihtimali bulunan şeyleri de terk etme hususunda sana şüphe veren şeyi bırak, şüphe vermeyene de bak buyurmuştur. Yine Hazreti Mevlana, dün gece ilham bize başka türlü tecelli etti. Çünkü mideye inen birkaç şüpheli lokma ilhamın yolunu tıkadı diyor. <laughs> Evet. İlhamın, varidatın yolunu yediğimiz lokmalar tıkadı buyurarak haram ve şüphelilerden büyük bir titizlikle sakınmak gerektiğini de ifade etmiştir.